Öncelikle bu dizi hiç bitmesin diyenler videomuzu beğensin. Ayrıca yorumlara Alya Kalp, Cihan yazın, böylelikle onları ne kadar sevdiğimizi gösterelim. Yeni bölümde Cihan, Alya'ya olan desteğini bir kez daha gösterecek. Alya'yı koruma ve yanında olma konusundaki kararlılığı izleyicilerden büyük beğeni toplayacak. Son bölümde Alya'nın söyledikleri Cihan'ı derinden etkiledi ve duygusal bir çalkantıya sürükledi. Ancak kısa süre içinde Alya, Cihan'dan içten bir özür dileyecek. Bu özrün ardından ikilinin birbirine olan güveni pekişecek. Cihan'ın ailesiyle ilgili bazı beklenmedik sırlar ise bu bölümde açığa çıkacak. Özellikle Cihan'ın babasına dair öğreneceği gerçekler onu tam anlamıyla şoka sokacak. Bu noktada Cihan en büyük desteği Alya'dan alacak. Alya'nın desteği sayesinde Cihan yaşadığı zorlukların üstesinden gelmek için yeniden güç bulacak.